Ben uyuyakaldığım için bir de birazcık hastayım. Sezon fark etmemişim. O yüzden şimdi çekiyorum. Alabilirim yine.
Come on, people, get a move on.
Arkadaşlar alıyorum. Bastım. Bakın aldım arkadaşlar. Ay Jelibon ayı Nita'yı hep istiyor. Diğer iki sezonu da alabilirim arkadaşlar. Bunu biliyorsun yapacağım. Cilveli ayıcık Nita. Bakın çok güzel. Rozet bile verdi arkadaşlar. Ay Mandy.
Uh, Sugar Blast!
Ya ben bu sezon çok seviyorum arkadaşlar. Karakterini de. Bakın. Kostümü de var. Magma Mandy diye bir kostümü var.
Uh, Sugar Blast!
Böyle bir çöp bir şey var elinde. Ve silah. Arkadaşlar kısa video oldu. Kusura bakmayın. Uyuyakaldığım için oyun da oynayamadım ama olsun. Diğerki video Mandy'de sonuna kadar gittiğimde göreceksiniz. Sizi seviyorum ve bye.